Selam dostlarım. Efsane coupe model Ford Capri geri döndü ama onu efsane kılan tasarımıyla değil, modern bir crossover olarak. Hadi bakalım mı? Capri'nin dönüşü muhteşem mi olmuş, hayal kırıklığı mı? Birçoğunuz hayal kırıklığı diyecek, bundan eminim. Evet, bana sorarsanız benim için de hayal kırıklığı. Hatta en çok da benim için hayal kırıklığı. Çünkü zamanında o efsaneye sahip olanlardan biri de bendim. Bana inanılmaz maceralar yaşatmış. Hatta sattığımda dolandırılmama ama bir film senaryosundaki dedektif gibi iz sürüp dolandırıcıları pişman etmeme vesile olmuştu. O yüzden bugüne kadar sahip olduğum otomobiller içinde en aklımdan çıkmayan Capri'dir. İsterseniz o efsaneyi bir hatırlayalım. Hepimiz biliriz, Ford demek Amerikan demek ama geçmişte otomobil modellerinde Amerikan Ford'dan tamamen bağımsız bir Alman Ford vardı. Alman Ford Avrupa'ya özgü modeller geliştirir ve Köln'deki fabrikasında üreterek tüm Avrupa'ya satardı. 1930'da kurulan Köln fabrikası birçok efsane Ford modelinin ana yurduydu. İlk ürettiği otomobil Model A'dan günümüze Taunus, Granada ve Fiesta'nın doğum evi oldu. 90 yıl aşkın sürede 18 milyondan fazla araç üretti. Ford bu fabrikada en son ürettiği içten yanmalı motora sahip Fiesta'yı üretimden kaldırarak burayı bir elektrikli araç üretim üssü haline getirdi. İşte efsane Capri de burada doğup büyümüştü. Tasarımını Mustang'i de tasarlayan Philip Clark yaptığı için bir efsaneye dönüşmesi kaçınılmazdı. Ford'un bir başka efsane modeli Cortina'nın mekanik bileşenlerini kullanıyordu. Kasım 1968'de üretimine başlanan Capri, Ocak 1969'da Brüksel Fuarı'nda sergilenerek satışa çıktı ve 1986 yılına kadar 3 nesil boyunca devam etti. Bu sürede yüksek bir satış başarısı göstererek 2 milyona yakın sattı. Tabii bu süreçte sadece Köln fabrikasında değil, yine Almanya'daki Saarlouis, Belçika'daki Genk ve İngiltere'deki Halewood fabrikasında da üretildi. Hatta ilk nesil Capri Avustralya'daki montaj fabrikasında da montajlanarak kendi iç pazarına satıldı. Turbo şarjlı Cosworth motoruyla Capri birçok yarışa katıldı ve çok sayıda dereceye sahip oldu. O günün şartlarında imkansız gibi görünen 530 beygir güçle efsaneler yarattı. Yarış versiyonunun yanı sıra 1.3'ten 5.0 V8'e, 55 beygirden 230 PS'e kadar çok sayıda motorla kullanıcıya sunuldu.
İşte o Capri şimdi bu Capri olarak aynı yuvada, Köln'deki evinde ama bu kez elektrikli bir crossover olarak yeniden döndü. Yeniden dönen aslında sadece ismi. Efsanenin DNA'sını taşıyan hiçbir ortak yanı yok desek yanlış olmaz. Capri'yi iyi bilenlerin ama bu Capri değil ki diyeceği çok farklı bir otomobil. Ama yine de bu otomobilde Capri'den bazı esintiler yok değil. Mesela öndeki iki farı birbirine bağlayan köpek kemiği kıvamındaki panjur geçmişe gönderme yapıyor. Arkadaki oval köşeli, siyah zeminli, çift katlı stop grubunun tasarımı da her ne kadar modernize edilmiş olsa da efsane modelin arka cephesini çağrıştırıyor. Evet, bunlar Ford'un slogan olarak kullandığı efsane geri döndü mottosunu haklı çıkaracak kadar güçlü imgeler değil. Ama otomobil otomobildir ve her otomobilin kendine özgü pozitif yanları vardır. Yeni Capri'de pozitif yanlarından bahsedilmeyi hak eden bir otomobil. Biz şimdi o yandan bakalım. Otomobilin detaylarına geçmeden önce Ford'un yeni Capri için model yüzü olarak bir başka efsaneyi Eric Cantona'yı seçtiğini not düşelim arkadaşlar. Her iki efsaneyi de iyi tanırım. Geçtiğimiz günlerde Cantona'nın Gazze'ye destek için söylediği çok değerli sözleri sosyal medyada hesaplarımdan paylaşmıştım. Ama futbol efsanesi, şarkıcı, oyuncu ve kung fu ustası Eric Cantona'nın Capri ile ilişkisi nedir? Onu tam bilmiyorum. Ford da bu konuda bir açıklama yapmadı. Belki de çok sıkı bir Capri hayranı ve eski bir Capri sahibidir. Bilemedim. Otomobile dönecek olursak yeni Capri tamamen ve sadece elektrikli otomobil olarak üretilecek. Her ne kadar efsanenin asi ruhunu yansıtmasa da özünde sportif karakterli bir crossover. Belki asi değil ama kurallar kitabının dışına çıkan özellikleriyle de kendine özgü bir otomobil. Mesela masaj koltuğu iki seçenekte de standart ve açısı değiştirilen 14.6 inçlik dikey multimedya ekranın altından bir saklama gözü çıkması da alışık olduğumuz görüntüler değil. Bu arada aynı tasarım Ford'un yakın zamanda lansmanını yaptığı Explorer'da da var. Çünkü bu iki otomobil aynı altyapıyı ve birçok ortak parçayı kullanıyor. Hatta aynı bantta üretilecekler.
Altyapı demişken önemli bir ayrıntıyı da pas geçmeyelim. Biliyorsunuz Ford ve Volkswagen birçok modelde işbirliği yapıyor. Mesela Caddy ve Connect Volkswagen'in Polonya'daki fabrikasında, Ranger ve Amarok Ford'un Güney Afrika'daki üretim tesisinde, yine Custom ve Transporter'da Ford Otosan'ın Kocaeli Gölcük fabrikasında birlikte üretiliyor. Bu birliktelik elektrikli otomobil altyapı paylaşımında da devam ediyor. Her iki marka kendi üretim tesislerinde üretiyor ama Ford'un ürettiği Explorer ve yeni elektrikli Capri'nin altyapısı Volkswagen ID serisiyle aynı. Explorer ID4'ün altyapısını kullanırken bu Capri de ID5 ile aynı altyapı üzerine inşa ediliyor. Ön tasarımı biraz son yıllarda görmeye başladığımız Honda modellerini andırıyor. Dinamik bir görüntüsü var ama fazlaca sade. Ford'un tasarım dilinden oldukça uzak. Dinamik LED matristen oluşan farlar ve göz almayı önleyen otomatik uzun far otomobilde standart sunulacak. İki farklı motor seçeneğiyle satışa çıkacak. Bunda ilginç bir teknik ayrıntı var. Giriş versiyonu alışık olduğumuz gibi kısa menzil değil, aksine uzun menzil. 77 kWh'lik bir bataryaya sahip olan araç 627 kilometreye kadar menzil sunabiliyor. 135 kW'lık bir şarj gücüne sahip otomobil %10 seviyesinden %80'e 28 dakikada şarj olabiliyor. Tek motorlu bu seçenekte 286 beygir güç sunan bir elektrik motoru bulunuyor ve 6.4 saniyede sıfırdan 100'e çıkabiliyor. Çift motorlu yani 4 çeker seçeneğinde batarya kapasitesi 79 kWh. Diğerinden 2 kWh daha fazla kapasiteye sahip olmasına rağmen daha kısa menzil sunuyor, 592 kilometre. Bunun sebebi ise çift motorlu 4 çeker versiyonun ağırlığının daha fazla olması. Çift motorun ürettiği toplam güç 340 beygir. Yani diğerinden 54 beygir daha güçlü. Ama her iki seçenekte de tork çıkışı aynı 545 Nm. Tabii bu yüksek gücü performansta da görüyoruz. Aracın sıfırdan 100 km saate çıkma süresi 5.3 saniye. Aracın uzunluğu 4634 ve aks aralığı da 2767 mm. Anlayacağınız C segmenti bir otomobil. Giriş paketinde 19, premium pakette 20 inçlik jantlar var. Premium seçenekte ayrıca Bang Olufsen ses sistemi de standart olarak yer alıyor. Araç çok büyük görünmüyor ama genişlik konusunda sınıf standartlarının üzerinde. Kupe formlu, fastback tarzı bir otomobil olmasına rağmen 572 litrelik bir bagaj alanı var. Bagaj tavana kadar kullanıldığında 627 litreye kadar hacim sunabiliyor. Arka koltuklar yatırıldığında bu alan 1510 litreye kadar çıkıyor.
Evet, yeni Capri hakkında söylenecek daha birçok şey olabilir. Şimdilik Ford'un paylaştığı bilgilerden derlediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğinde yüz yüze gelip inceler ve daha fazlasını sizinle paylaşırım diye düşünüyorum. Şimdilik sağlıcakla kalın.